Efendim, Yararlı Ceylanlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Üzüldük. Hakikaten dağlandık. Çünkü hepimiz on iki yaşında bir kız çocuğu. Başına neler gelebileceği. on iki yaşında çocukların evlendirildiği. İşte bir türkü getireceğiz size şimdi. Bir türkü getireceğiz size şimdi. Bu türkü bakalım neyi anlatacak. Hatırlayacaksınız. Belki. İşte geliyor. Nasıl bir türkü bu? Beraber söyleyelim Nazlıcığım. Ben de göreyim. Hüzünlüdür. Dikkat. Geldi Nazlı.
Al elime mor kınalar yaktılar. Kaderim yok gurbet ele sattılar.
Sattılar. Satılan çocuklar.
On iki yaşımda gelin ettiler. Ağlar ağlar gözyaşımı silerim.
Söyle.
Of of.
Aileme mor kına yaktılar. Kaderimi gurbet ele sattılar diyor. Kaderimi yok diyor. on iki yaşında gelin ettiler. Ağlar ağlar gözyaşımı silerim. Of of. Çocuk gelinler.
Merdivenden indim indim yıkıldım. Mevlam izin verdi yine dikildim.
Yine ayakta durmaya çalıştım diye. Çocuk gelinler.
Her çiçekten aldım aldım takındım.
Takı takıyorlar. Her şey bu takılar için değil mi?
Kırmızı gül sende kaldı tam attım. Of of.
Bu kadar güzel anlatılabilir çocuk gelinlerin öyküsü. İstemiyoruz efendim bunları. Görüşmek üzere.